Uysal. Günlerdir ekrana getiriyoruz. Zaten hemen hemen her gün ekranlarda gıda teröristlerinin ne gibi e, yaptıkları çalışmalarla hayatımızı, sağlığımızı tehlikeye attığını konuşuyoruz. İşte bugün bir masa hazırladık. Bu tehlikeler neler, nelere dikkat edeceğiz, anlayabilecek miyiz, anlayamayacak mıyız? Hemen küçük bir masa hazırladık. Yanımızda konuğumuz gıda mühendisi Sedat Kuru var. Efendim yoğurdumuz, tereyağımız, sos, salamımız, zeytinimiz, yine bir tereyağımız farklı renkte, evet. Peynirimiz, balımız ve baharatımız var. Şimdi elbette herkes merak ediyor çünkü hepimizin sofralarında olan şeyler bunlar. Anlamamızın imkanı var mı? Neye dikkat edeceğiz? Önce süt ürünlerinden başlayalım çünkü çocuğundan yaşlısına herkesin kullandığı ürünler bunlar evet. Ve kahvaltıya güne bunlarla başlıyoruz. Süt ürünleriyle başlayalım.
Ee, anlayabilme şansımız var mı dedik ya. Tüketiciler bu noktada biraz e, maalesef şanssız. Bu ürünleri, hileleri anlayabilme şansımız çok fazla yok.
Hı hı.
Çünkü e, hile yapan firmalar veya kişiler bu hileyi yaptıklarında sizin anlayamayacağınız formatta, ürün formatında oynayarak yapıyorlar. Örnek vermek gerekirse süt ürünlerinden başlayalım dediniz. Mesela yoğurtta bakanlığın teşhir ettiği firmalar arasında da var.
Yoğurdumuz var.
Jelatin kullanılıyor, su tutucu.
Hı hı.
Daha kıvamlı yoğurt olması için eğer bu tarz bir madde kullanılırsa bu tarz bir su salma olmuyor ve daha kıvamlı bir yoğurt oluyor.
Aslında taş gibi yoğurt, çok lezzetli yoğurt dediğimiz biraz galiba tehlikeli bir yoğurt.
Evet, evet. Kur, normalde bunu iki şekilde yapabilirsiniz. Ya kuru maddeyi gerçekten kaliteli bir ürün elde edeceksiniz.
Hı hı.
Kuru maddesini arttırarak taş gibi bir yoğurt elde edebilirsiniz. İşte manda yoğurdu vesaire söyleniyor.
Hı hı.
Ama siz az ürünle daha kaliteli ürünü yapma veya size öyle hissettirmeye çalıştıklarında e, değişik katkı maddeleri kullanılabiliyor. Şimdi jelatini bakan yıllardır söylüyorduk biz bunu.
Hı hı.
Bakanlığımız aramaya başladı. Ama şöyle bir problem var. Bunu profesyonel yapan, hile yapan firmalar farklı su tutucularla, bitkisel su tutucularla hem maliyetlerini düşürüp hem de mevcut hileye devam edip yakalanmadan devam edebiliyorlar.
Hı hı.
Bu cebimizden suya para veriyoruz.
Yani sahtekarlığın da sahtekarlığını buldular yani bir bakıma.
Tabii yani hileler birkaç nesil önde gider.
Hı hı.
Yani siz mevzuatı yaparsınız, buna göre uygulama yaparsınız. Hemen hile yapan insanlar bunun alternatiflerini bulur, ortaya koyar. Siz onu anlayana kadar birkaç nesil geçmiş olur, tedbirleri alırsınız.
Yenisi bulunur. Şimdi bir virgül koyalım. Ee, hemen bir e, sesimiz var. Tereyağı ile ilgili nasıl anlayacağız tereyağı, iyi tereyağı mı, kötü tereyağı mı? Hemen onu dinleyelim, cevabını alacağız.
Hiçbir şekilde tereyağı değil bu bakın. Çünkü köpürmeyi bırak yanmıyor, ses bile çıkarmıyor. Tereyağı kızardıktan sonra şu şekil siyahlaşması gerekiyor. Eğer siyahlaşıyorsa, alta pırtık pırtık bırakıyorsa tereyağıdır. Bunun yüzde yetmiş yüzde sekseni margarindir. Yani tereyağı diye kandırıyor insanları.
Tereyağı köpürür mü köpürmez mi, nasıl anlayacağız? Doğru mu bu anlatılan şey?
Şimdi tereyağında da şu tarz bir sıkıntı var. Bizim bir bölgemizin tereyağı oldukça meşhurdur.
Hemen ben tereyağlarımızı da şöyle...
Oldukça meşhurdur. Bütün gelen ithal tereyağlar veya Türkiye'de üretilen bütün yağlar o bölgenin tereyağıymış gibi tüketiciye lanse ediliyor.
Hı hı.
Aslında öncelikle bu problem var. Ve e, diğer süt ürünlerinde olduğu gibi tereyağda da mevsimsel renk değişimleri oluyor. Sürekli sapsarı bir tereyağı alıyorsanız orada şüphelenmeniz gerekiyor. Çünkü mevsimsel bunun renginin değişmesi gerekiyor.
Hı hı.
Beta-karoten tarzı boyalarla bunun rengini sürekli sarı, koyu bir sarı yapabiliyorlar.
Peki hangi mevsimde sarı olacak, hangi mevsimde daha böyle beyaz olacak tereyağı? Nasıl alacağız? Nasıl dikkat edeceğiz?
Ee, ya bu noktada biliyorsunuz bahar aylarında biraz daha süt bollaştığı için vesaire renk değişimi olabiliyor.
Hı hı.
Bunu çok anlayabilme şansınız yok. Sürekli sapsarıysa o noktada anlayabilirsiniz. Az önce yayından önce de, de konuşmuştuk.
Hı hı.
Ee, bir gıdanın hileli olduğunu hani fiyattan anlayabilme şansınız çok fazla, fiyattan anlayabilirsiniz ama kaliteli olduğunu fiyattan anlayamazsınız. Çünkü eğer bir gıdanın fiyatı uygunsa gıda mutlaka bir hileye maruz kalmıştır.
Hı hı.
Çünkü elindeki malzemeyi bir şekilde farklı alternatif şeylerle çözecek. Pahalıysa ama kaliteli olduğu anlamına gelmiyor veya markalı dediğimiz ürünlerde anlama gelmiyor. Bir şekilde adam hileyi yapıp yine yüksek fiyatlara satabiliyorlar. Ona dikkat etmek gerek.
O zaman en azından şunu söyleyeyim, sürekli dışarıdan markasız bir ürün olarak tereyağı alıyorsanız ve bu tereyağı her mevsim bu renkse bir düşünün, bir dikkat edin diyeceğiz yani.
Aynen öyle. Tereyağında bu şey de var. İşte yol kenarlarında satarlar vesaire. Bu tarz ürünlerde de ambalajsızsa ürün, yani onu da ifade etmek lazım. Direkt kontrolden uzaklaşıyor. Yani ambalajlı ürünü en azından kontrol etme ihtimali var. Bu tarz ambalajsız ürünler direkt üreticiyle e, sizin aranızda böyle hani korkusu varsa ya Allah korkusu ya da kanun korkusu yapabilir, yoksa diğer türlü denetimden tamamen uzak kalıyor.
Yine bir virgül rica edeceğim sizden. Zeytin yine kahvaltı sofralarının vazgeçilmezi. Şimdi zeytinle ilgili doğru bildiğimiz yanlışlar mı? Doğrusunu nasıl anlayacağız? Tüketici nasıl anlayacak zeytindeki hileyi? O haberimizi izleyelim. Hemen yeniden konuşmaya devam edelim.
Tadından anlaşılmaz. Çünkü bunu açıp çekirdeğine bakması gerekiyor. Çekirdeği pembeyse o zeytinde ilaç yok demektir. Onun fiyatı da zaten uygundur. Bunları renklendirip fiyatını yüksek tutmak için satıyorlar.
Zeytinin çekirdeği pembe olunca hilesiz zeytin midir? O zeytini nasıl anlayacağız? Hemen ben açayım bakalım. Bu anlatılana göre hileli mi hilesiz mi?
Aslında e, evet, zeytin, zeytinde boya çok büyük bir problem değil.
Böyle bir pembemsi aslında. <laughs> Hilesiz galiba. Hı hı.
E, bu noktada e, hani fiyatını düşürmek, yükseltmek için de işlem basamağını hızlandırmak için bu tarz ihtiyaçlar duyabilirler.
Hı hı.
Ama e, yöntem tabii nasıl yapıldığına bağlı. Normal gıda boyası pahalı, yani bunu gıda boyası kullanmak problem. Farklı alternatiflerle rengini koyulaştırmaya çalışıyorlarsa, işte geçmiş dönemde farklı söylemler oluyordu, o zaman problem. Bu noktada aslında üretim aşamasında yapılan müdahalenin sağlığa zararlarını bilmediğini, uzman kontrolünde, gıda mühendisliği kontrolünde yapılmadığında problem oluyor.
Hı hı.
Bu noktada bu tarz ürünlerde de bu tarz riskler olabilir ama zeytine boya çok yüksek bir problem değil.
Şimdi siz bu konuları biliyorsunuz. Siz neye göre zeytin alıyorsunuz?
Evet. Ya e, az önce söylediğim gibi ambalajsız ürünse zaten denetimden uzak kalıyor.
Hı hı.
Ambalajlı üründe de tüketici olarak bizim yapabileceğimiz çok fazla bir şey yok. Hani biz firmaları biliyoruz denetimlerde vesaire, o noktada biraz daha rahatız ama tüketici olarak normal e, halkımız şunu yapması lazım. Ambalajlı ürün kullanması lazım.
Hı hı.
Bakanlığın e, o noktada izin verdiği kurumlar olması gerekiyor. Şüphelendiği bir ürünü Alo yüz yetmiş dört gıda hattına bildirmesi gerekiyor.
Altını çizelim. Alo yüz yetmiş dört.
Alo yüz yetmiş dört gıda hattına bildirmesi gerekiyor. Burada denetim yapılıyor.
Hı hı.
Bunun haricinde çok fazla yapacak bir şeyimiz kalmıyor. Bakanlığın denetimlerine güvenmek gerekiyor.
Bakanlık sitelerini kontrol edeceğiz. Şüphelendiğimizde Alo yüz yetmiş dört'e söyleyeceğiz.
Ee,
Şimdi zeytinden bahsetmişken hemen zeytinyağı, tabii zeytinyağını konuşmamak olmaz. Sadece kahvaltılarda değil, akşam yemeklerinin de vazgeçilmez lezzeti.
evet.
Şimdi zeytinyağı ile ilgili doğru bildiklerimiz doğru mu? Neye dikkat edeceğiz? Kısa bir sesimiz var, onu dinleyelim.
İnsanlar anlayamıyor ki, kötüsünü iyisini bilemiyoruz ki biz. Zeytinyağı diye alıyoruz yani. Onun için kalitelisini almak lazım ama anlamıyor insanlar, her türlüsünü alıyoruz.
Yani severek kullanıyorum. Öyle ağırlık yapıyorsa herhalde başka bir yağdır diye şüphelenirim.
Zeytinyağının içerisine biraz su döktüğünüzde eğer zeytinyağı ve su birbirinden ayrışıyorsa bu gerçek bir zeytinyağıdır.
Evet, gerçek zeytinyağı olup olmadığını anlamak için içine su döktüğümüzde karışmıyorsa vesaire, karışık konular biraz ama zaten genelde zeytinyağlarını bir ambalaj içinde alıyoruz, bir şişe içinde alıyoruz. Markette pardon bir müsaade eder misiniz açıp kontrol edeyim diyemeyeceğiz elbette.
Dışarıda da alın. Aynen öyle.
Zeytinyağını nasıl anlayacağız?
Ee, zeytinyağında da çok anlama şansınız yok çünkü genelde fiyatı yüksek ürün olduğu için e, karışım ürünler kullanıyor.
Hı hı.
Farklı yağları içine karıştırarak veya daha kötü yağları içine karıştırarak ürünün maliyetini azaltıyorlar. Bu noktada e, asitli yüksek zeytinyağı da içine kattığında siz tat olarak veya koku olarak eğer çok hassas e, bir damak tadınız yoksa anlamabilme şansınız yok, analizle anlaşılabiliyor.
Analizle anlayacağız.
Aynen.
Yani aslında Allah'a emanet bir şeyler yiyoruz <laughs> diye demek mümkün mü?
Ambalaj ürünlere karşı bir genelde e, hani gıda terörünün destekçileri diyebileceğim insanlar, yani işte ambalaj ürünü almayın falan diyorlar ama ambalaj ürünü almadığınızda denetim olabilme şansın yok.
Çünkü denetimler biraz daha sıkı. Hı hı.
Biz ambalaj ürünü alarak bir nebze denetlenmesini isteyebiliriz.
Hı hı.
Tabii bu noktada da denetimler ne kadar güvenli diye sormak gerekiyor. Mesela meslektaşlarım beni bugün yayına katılacağımı söylediğim için sosyal medyadan denetimlerle alakalı çok fazla ihtiyaç var. Biz de hazırız diyor. Aslında potansiyelimiz de var. Ee, mevcut şeyde çalışmaları yapıp kontrol mekanizması oluşturmamız gerekiyor. Üretimi düzgün yapıp uzman eşliğinde yapmak gerekiyor ve denetimleri düzgün yapmak gerekiyor. Tek şansımız bu. Bu noktada bizim tüketici olarak yapabileceğimiz bir şey yok. Kamudaki yetkililere iş düşüyor.
O zaman tatlı yiyelim, tatlı konuşalım diye bitirelim. Balla ilgili neleri doğru biliyoruz, neleri yanlış biliyoruz. Hemen bir balla ilgili sesimiz gelsin ekranlara. Ardından da balı konuşup bitirelim.
Evet.
Baharat.
Bal bu sahte midir değil midir anlayamazsınız.
Gerçek bal kristalleşir.
Nasıl yapılıyor efendim baş? Sahte balın yapımı nasıl oluyor?
Sahte balı glikozdan yapıyorlar.
Yani kısacası ucuz bal alınmaz.
Ucuz bal
Sağ olun.
Böyle ortasında mum olmayacak. Arının kendi yapmış olduğu mumlar olacak. Bu mum hiç kesilmeden uzaması lazım.
Evet, bal şimdi uzaması lazım. Uzuyor mu? Sanki biraz anlatılana uygun ama doğru mu? Böyle olunca anlayabiliyor muyuz? Kaliteli bal mı bu?
Ben şunu ben şunu söylüyorum, bu söylemlerin tamamına inanmayın. Yani bu noktada e, sizin bunu anlayabilme şansınız yok. Eğer siz uzamasını istiyorsa bunu üreten insanlar bununla alakalı tedbirleri alıyorlar. Yani noktalar, burada söylenen şeylerin tamamının tedbiri alınmış oluyor.
Hı hı.
Kokusunu, kıvamını hepsini ayarlayabiliyorlar. Balda e, diğer ürünlere göre biraz daha şey, çok fazla hile olma ihtimali var. Maliyetler çok yüksek olduğu için. Mesela, evet, yani bal arıya değmeden bal benzeri ürün yapılabiliyor ve sizin çok anlama şansınız kalmıyor.
Glikoz özellikle değil mi?
Bu noktada bakanlığın ürün takip ve doğrulama sistemi diye bir sistem var. İnşallah bunu uygulamaya geçerlerse biraz gönül rahatlığıyla yiyebileceğiz. Ama izlenebilirlik olmadığında, balda en büyük problemlerden bir tanesi o diğer gıda maddelerinde. Bizim mevzuatımız izlenebilirlik üzerine kurulmuş ama izlenebilirlik olmadığında bunun çalışmaları var. İnşallah en kısa zamanda yapılırsa güvenle bal yiyebileceğiz. İzlenebilirlik bu noktada önemli.
Şimdi tatlı yiyip tatlı konuşalım diye bitirdim ama son olarak da baharatı sorayım. Baharatta ne gibi hileler var?
Ee, baharat da
Bir aralar kireç, e, kiremit tozu diye konuşulurdu ama
bugün bir arkadaşımızla muhabbet ederken şunu söyledi. Yani e, kiremit tozunu katacak kiremit artık üretilmiyor. Yani bunlar eskide kaldı. Daha modern yöntemler var, daha teknolojik yöntemler var tabii.
dediğiniz gibi hile, hilekarlar bir adım öteden gidiyor.
Evet, baharat veya kuru gıdalarda en büyük problemlerden bir tanesi depolamadan kaynaklanan aflatoksin.
Hı hı.
Bunun çözümüyle alakalı da farklı katkı maddeleri, alüminyum silikat gibi farklı katkı maddeleri koyularak bunu iade ürünleri veya aflatoksin artmış direkt kanserojen madde diyebileceğimiz ürünleri baskılayarak analiz denetimlerde çıkmayacak şekilde piyasaya sürebiliyorlar.
Hı hı.
Yine içerisine farklı dolgu maddeleri katarak, işte çer çöp dediğimiz ürünleri katarak, boya ile belli bir kıvama getirerek, aroma ile belli bir kıvama getirerek yapılabiliyor. Bu noktada ya hilede sınır yok. Bu noktada
Hilede sınır yok. Biz yine de son kez uyaralım izleyicilerimizi.
tamam.
Eğer hileli olduğundan şüphelendiğiniz gıdalar varsa alo yüz elli dördü arıyorsunuz, yüz yetmiş dördü arıyorsunuz.
yetmiş dört.
Hemen e, uyarıyorsunuz, şikayet ediyorsunuz ve tedbirlerin daha da sıkı bir şekilde ilerlemesini umut ederek hayatımıza devam ediyoruz. Konuğumuz gıda mühendisi Sedat Kuru'ydu. Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ediyorum.
E, kısa da olsa bir şeyler anlatmaya çalıştık ama artık herkesin vicdanına kalmış.
Son olarak meslektaşlarım bugün çok beni şey yaptılar. E, denetimlerle alakalı biz her zaman göreve hazırız. Bu noktada kadro bekliyoruz diye söylemler var. beş bin tane kadro istiyorlarmış. Buradan da onu ifade edeyim.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz de teşekkür ediyoruz. Konuğumuzla birlikte gıda teröristlerine karşı haberlerimizi sürdüreceğiz diyelim. Bu ekranlarda çalışmalarımızı, haberlerimizi göreceksiniz. Ajans Gün İçi Dünya Turu'yla devam ediyor.